Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Türk milletinin geleceği sevgili gençler, hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli hemşerilerim, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi ile Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi ile birlikte kurdukları Cumhur İttifakı bugün emin adımlarla Türkiye'nin yeniden imarı, inşası ve ihyası noktasında ciddi bir kararlılık ortaya koyarak hizmet siyaseti üretmeye devam ediyor. Bugün burada kurası çekilecek olan yine beş yüz bin konutun inşası, refah, huzur ve güven içerisinde depreme dayanıklı ve ihtiyaç sahibi insanlarımızın da e, evsiz kalmaması adına üretilecek bu beş yüz bin konutta, e, bu da Türkiye'nin bugünkü gelmiş olduğu noktayı göstermesi bakımından son derece önemlidir.
Bu diyara, bu diyara, canım feda bu diyara. Bu diyara, bu diyara, canım kurban bu diyara. Bu diyara, bu diyara, canım feda bu diyara. Bu diyara, bu diyara, canım kurban bu diyara.